Bayağıdır videosunu çekmediğim yer mi? Bakayım. Ya vallahi orası. Orası mı lan? Ya. Brawl Stars. Parkur mu lan o? Aynen lan parkur. Orada karakterimi nasıl beğendiniz? Hoşunuza gitti mi? Yorumları yorumlarda bekliyorum. Lan oğlum. Bir dur. Anam 8 bit orada var. Bir şey diyeceğim. Bunları alamıyorum. Ya sorucu almak istiyorum ya. Oğlum ya. Oha. Savaş kutusu. Neyse gidelim ya. Lan kasma internet. Aha 8 bit. Galiba biz bu oyunu bu karakterlerle geçeceğiz. Oha. Oha. Ayıp olmuş. 8 bit ayıp yani. Herhalde yanınca bu karakter gidiyor üstümüzden. Değil mi? Evet. Bir şey diyeceğim. Bu kadar da olmaz. Ah Shelly. Search düzgün zıpla. Sen niye alma? Sen niye almıyorsun? Checkpoint bu turuncu. Oğlum bu ne biçim yer? Aha Nita. Nita'yı da alma. Kesin beyaz yerler sadece. Ulan bu ne biçim yer? Bir dakika. Ben hani yapmadım ya. Şey fark ettim. Oğlum böyle de geçiyor. Bir şey diyeceğim, yeni karakter ne zaman vereceksin? Keşke orada sen de alsaydın. Bakayım. Yani en azından efsane karakter olur. Bak burada da vermeyecek. Oha! Oha! Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Tamam. Oğlum ben oyunda değmedim ki yani. Lan bebek oldu lan. Oyda. <laughs> Karşıda karakter var mı? Yok. Bak. Şurada bir karakter var. Tara herhalde. Tara da olmak istemiyor. Bir dakika. Tornim'de bir şey mi var? Hayır.
Oğlum kılıç vermişsiniz lan. Adam akıllı bir şey verseydiniz. Zıplama bobini verseydiniz. Lan elim kaydı ya. Adam akıllı bir şey vermiyorlar ki arkadaş. Yani en başa döndüm lan. Yani ben burayı nasıl atlayayım? Şimdi kardeşim ben orayı nasıl atlayayım? Hı? Nasıl atlayayım yani? Video uzun sürecek herhalde. Aynen tarayayım. Ya bir şey diyeceğim. Güzel karakter ver bari ya. Güzel ver bari. Böyle yani Tara'yı o kadar sevmiyorum. Cidden sevmiyorum. Ya tamam ölene kadar Tara'yla oynuyorum. Ama ben de oynamam ki. Aa, Rosa var, boş ver. Rosa'yı alırız bari. Oha lan, Mr. P'nin ağzına falan gidiyor. Neyse. Bak dikkatli zıplamam gerek artık. Kaçtırayamıyorum. Oldu mu şimdi? Hı? Oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi? Saçma bir görev. Yani saçma bir görev kardeşim. Oldu mu şimdi? Lan. Rosa alınmıyor mu oğlum? Oha, Rosa alınmıyormuş. Neyse orada Surge var. Surge alırız. Surge de alınmıyorsa. Ne yani ben niye burada buralardan morlardan atlayacağımı sanıyorum. Hep aynı şey arkadaşlar. Aynen Surge'ü alıyormuşuz. Surge. Niye almıyor lan bu? Bir dakika. Yoksa checkpoint değil. Ya kandırmayın arkadaş bir kez de. Surge'ü ne zaman alacağız? Oha bir dakika, Leon var orada. Şimdi beni hile yapmaz mı? Onu. Şimdi ne yapacağım sizce tahmin edin. Oha atlanılmadı lan.
Bu merdiveni niçin koymuşlar acaba? Zaten altından çıkış yok ki düşseler. Oğlum nasıl bir yer yapmışsınız siz? İlerleyen bölümlerde Leon'u alırız. Yalnız. Bibi falan olsaydı. Aha Bibi var. Bibi dedim, karşıya Bibi geldi. Alalım bakalım Bibi. Oha ama bunlar da çok ağır. Ya karakterin ayı mı? Bir dakika, ayı alınıyor mu cidden? Hayır olmuyor, olmuyor. Mortis'e gideceğiz. Yani gitmek üzereyiz. Bir bak. İlk defa bir karakterle buraya kadar geldim. Lütfen beni çıkartma. Aa, Crow var orada. Crow geldim kardeş. Şimdi Crow'u direkt alabiliyor muyuz? Hayır. Tabii ki ölmemiz gerek. Bu oyunlar neden böyle? Oha 6 dakika olmuş. Neyse Crow'umuzu alalım. Şimdi mükemmel bir şekilde sinirim bozuldu. <laughs> Oğlum burada nasıl ölüyorsun ya? Yani en basit yer kardeş. Alacaksın, zıplayacaksın. Ve tam ucuna tutuyor. Bak buranın sonunda karakter vermezsen bozuşuruz. Vermemiş Allah'ım. Aha Mortis'e gidiyoruz. Ben Crow'la mı devam edeyim, Mortis'le mi devam edeyim? Ya şimdi Mortis'i sevmem. O yüzden devam ediyorum. Böyle Spike falan ne zaman geldi? Mr. P, Max, Poco. Bak Poco'yu da severim. Aa Leon var herhalde karşıda. Değil mi? Görmüştük çünkü şu şeyde. Merdivenlerin olduğu. Aynen karşıda Leon var. Shelly de bekliyor. La un, la un. En sevdiğim karakter arkadaşlar. En sevdiğim yani. Karakter olması sıra dışında görünmez oluyor. Yani görünmez olması da en sevdiğim taraf. Bir zamanlar full savaşçım vardı. Ben onu çok severdim. 30 rütbeydi yani. Ama şimdi ne yapar işte. Bok gibi karakterler. Edgar'ı alacağım mesela 15 gün sonra.
Leon sakın yanma. Ben seni çok seviyorum. Oha lan, yanmadı benim dinledim. Bak. Size oyun ve Edits kanalından taktik. Alta bakın, boş gösteriyorsa o size aşağı düşüyor. Dolu böyle altını göstermiyorsa o doğrudur. Gördün mü? Mesela bunun altında bakın boşluk var. Ama diğerinin altında yok. İşte beyin, akıl. <gasps> Ya Leon'la neden yandım ya? Çok seviyorum oğlum ben Leon'u. Ne? Biz nereden geldik? Şuradan geldik. Ne? He, oradan checkpoint almamıştık da doğru. Burada checkpoint yoktu. Demek ki dikkatli zıplayacakmışız. Oha, Mr. P'nin ağzına giriyoruz. Final mi yoksa? Du, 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 du. Nasıl yandım orada? Allah'ım ya, Allah'ım ya. Oğlum soruyu hiç görmedik lan. Nasıl final? Du, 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 du. Nı, nı, nı. Survivor finaline bağladım şu anda. O şarkıyı çaldıramam ama söyleyeyim. Nereye zıplayacağız? Bir şey diyeceğim. Burada hiçbir şey yok. Bir dakika, oyunun hatasını buldum galiba. Ciddiyim ki hatası bu oyun. Oğlum sonuna kadar ilerledim ya. Bir şey diyeceğim. Muhtemel oyunun hatası bu. Bitişe geldim çünkü. Bir dakika, oyun nerede bitiyor? Şu Mr. P'nin ağzında bitiyor değil mi? Arkadaşlar muhtemelen bu video burada bitecek. Şuna bak. Zıplayamıyorum.
Muhtemel oyunun sonu. Zaten tek bir ben varım oyunda. Başka hiç kimse yok ki. Herkes anlamış bu oyunun troll olduğunu. Çünkü şuna bak. Oha! Aldım checkpoint'i. Muhtemel oyunun bitişiydi bu. Şuna bak. Bir büyük ihtimal. Yok arkadaş. Oradan aldık almasına da. Ya zıplayabilsem zıplayacağım. Yok, büyük ihtimal oyunun sonu. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor. Muhtemel gidecek şey yapmamış oyun yapımcısı. Bir salayım bakalım. Durduracak mı? Yok. Bu video burada sona erer arkadaşlar. Gördünüz. Yani. Şu anda oyunu bitirmenin yani şey açayım biraz şunu. Kameramı açayım. Bak büyük spoiler verebilirim size kameramı açıp. Ama açmayacağım. Çünkü 30 abone olduğumuzda açacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Burada yana yana burada kahroldu lan benim. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Vallahi ne oldu ben? Ne oldu? Ne bitti? Anlamadan bitti ya oyun. Hem kısaydı hem de trolldü. Görüşürüz arkadaşlar. Ha, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben de burada böyle öyle öyle bitsin bari.